Evet arkadaşlar. Bugün mezar kazıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir kazdık. Şimdi cidden o espri yaptım mı? O zaman kazdık, şimdi ördeğiz. Lanet olsun. O espriyi yaptın he. Espriyi yapmamalıydın dostum. O espriyi yapmamalıydınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar magmaya kadar bugünkü hedef bütün insanlığı gömecek mezar yapmak. Magmaya kadar ineceğiz. Sonrasında magmada atılan cesetler hepsi anında kül olacağı için masraf sıfır. Gördüğünüz gibi ama bu sefer de en iyi petrol insan etinden yapılıyor diye bir teori var. O teoriye karşılık bir şey tabii ki söyleyemiyoruz şu anda. Çünkü insan etinden gerçekten arkadaşlar çok güzel bir verim alınabiliyor. Çünkü diğer hayvanlardan daha kaliteli beslendiği için daha kaliteli bir ceset olduğu için arkadaşlar artı on sekiz konuşmalara şu anda sona erdirdikten sonra tüm hızla ilerliyoruz. Kum atma işlemlerine son hızımızla devam ediyoruz. Temiz mezar yaşıyoruz arkadaşlar. Etrafı kirletmek yok. Olabildiğince sade, güzel bir şekilde bu mezarı kazıyoruz. Gördüğünüz gibi ders çalışın, en iyisi olun. Şimdi diğer YouTuber'lar gibi kendi işinizi kurun. Diğer böyle Instagram'daki influencer'lar gibi kendi işinizi kurun falan demeyeceğim arkadaşlar. Yani ya onların amacı izlenme kasmak olduğu için onlara da bir şey demiyorum ama izleyenlerden kaç kişi işini kuruyor? Bir, iki, üç. Var mı <laughs> o kadar belki anca. Arkadaşlar dost acı söyler ama yanında eğer lahmacun varsa. Arkadaşlar çünkü herkes kendi işini kurarsa eğer bu sefer bu mantıkla yine para kazanamazsınız. kırk milyon kişi kendi işini kurarsa bu sefer kime satacaksın? Kimi çalıştıracaksın? O yüzden birileri elenecek. <laughs> Çalışanın da en iyisi olabilirsin. Bunu da deneyebilirsiniz. Arkadaşlar buradan motivasyondan çıkalım birazcık. Birazcık oradan çıkıp tünele girelim. Gördüğünüz gibi tünel şu anda bir tünel oluşuyor arkadaşlar burada. Cephe, cephe yaşıyoruz şu anda. Bir cephe oldu burada. Önceden insanlar cidden ne uğraşlar vermiş anlayabilirsiniz. Bir cephe kazmak için.
Ama artık bir kepçeyle, bir kepçe arkadaşlar geliyor hop, senin bir saatte yaptığını bir saniyede yapıyor. Bunu the speed of technology deniyor. Instagram'daki speed'den bahsetmedim şu anda. O arkadaşımız da gelsin bakayım, bir kürek sallasın burada, göreyim ben onu. Artistliğini. Takla atıyor orada. Taklacı güvercin. Evet, Z kuşağı bilmez taklacı güvercini. Arkadaşlar yorumlara şimdi biliyoruz falan gelir. Yani onu yazmak da kolay sonuçta. Güzel pasta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pasta yemek isteyen sipariş edebilir. Bir kürek pasta arkadaşlar. Doğum gününüzde iki mumla dikip yersiniz. Gördüğünüz gibi kreması gayet güzel. Şimdi sessizliğe davet ediyorum. Konuşunca arkadaşlar hız kesiyor. Bir an önce bitirip huzura kavuşmak amacımız. Kum da iyi eğleniyor ha. İyi eğleniyor kumda. Bedava, bedava da bungee jumping ha. Bungee jumping. Bedavadan. Görüşmek üzere arkadaşlar.